Efendim Merve Boluğur yine gündemde, gündemden düşmedi. Pandemi döneminden beri maske taktı, yok bakmadı, e, pozlar verdi. Şimdi de şarkıcılığa soyunmuş. Hatta demiş ki sürprizlerimi açıklıyorum. Yeni şarkım yolda, hatta söz beste de yapmış kendisi. Bunun üzerine Işın Karaca da bir paylaşım yapıyor. Bir sen eksiktin güzel kız diyor, tepki veriyor. Merve de cevap veriyor iddialara göre. Onun derdi diyor benim zayıf olmam. Kendi kilolarını aldırmak için kapı kapı dolaştı. Bu yüzden o diyor zayıf kadınlara her zaman düşmandır. Böyle bir iddia var söylediğine dair. Sonra bu iddialara da cevap verdi Merve. Ben bütün kadınların kusursuz olduğunu düşünüyorum dedi. Ama anladığımız şu ki Merve de şarkıcılığa soyunmuş Ali abi. Böyle bir atışmaları var Işın Karaca ile aralarında.
Şimdi <clears throat> Merve Boluğur'un e, yasak olmasına rağmen maskesiz toplum içine çıkması, gezmesine e, defalarca eleştirdim.
Evet.
Ama e, Merve Boluğur'un e, değil, her isteyenin e, şarkıcılığı deneme hakkı var. Her malın bir müşterisi var. Yoksa ha şey olarak e, bir sene eksiktin yerine e, dinlersin bu sesle nasıl e, yaptın dersin. Yani müzikal bir eleştiri, müzikal bir eleştiri getirmek doğru bir hamle olur.
Bir fırsat vermek gerekiyor. Evet.
Yani müzik piyasasından bir sene eksiktin. E, yani pazar kimsenin tek elinde değil. E, o anlamda Merve Boluğur'un e, sadece sen oyunculukla kal e, sınırlandırılmasına doğru bulmuyorum. Ama şimdi Merve Boluğur tam gaz gidiyor, yeni şarkılar yapmış.
Evet.
Bomba gibi geliyorum diyor. Şarkımı çok güzel bir noktaya getirdim. Birkaç şarkı daha yazdım. E, ve şimdi e, klibinde oynayabilirim, çok seksiyim diye yazan takipçisine e, seksi ve yakışıklı bir erkeğe ihtiyacım var. Kumsal mısın? E, bir fotoğraf at da bakayım. E, sonunda ve cevap veriyor, diyor ki bir yakışıklı buldum zaten, hiç e, kendinizi yormayın. Şimdi e, bazı isimler e, sosyal medyayı e, troll gibi kullanıyor. Nasıl troll gibi kullanıyor? Kafa buluyorlar. E, dünyada önceki gün e, Demet Akalın, e, Şükran Ovalı ve Caner e, Erkin'le ilişkin bir, e, bir şey paylaşım yapmış. Ben görmedim. E, takip etmediğim için. E, şöyle demiş, e, işte bir komşum ama bir kahve içmeye bugüne kadar da çağırmadılar falan diye. E, bunu e, birileri çok e, ciddiye aldı, haber yaptılar. E, bunun üzerine e, Demet Akalın e, onlarla dalga geçen e, bir video çekti. Onu da gördüm. Sosyal medyada haber oldu. E, ya işte e, ne kadar ciddiye alıyorsunuz bazı şeyleri, işte Şükran'la e, konuştuk, güldük. E şimdi e, Ya bu, bu da sazan olanlar e, utansınlar. Yani anlatabildim mi?
Evet.
Biri oltayı atıyor.
Canı sıkılıyor, atıyor.
Sazanlar da aşağıdan gelip hemen takılıyorlar.
Öbürleri de hani bir deli kuyuya taş atmış, kırk akıllı çıkaramamış.
Yok, bu aynı değil.
O aynı değil mi?
Yok, bunlar sazan avlıyor.
<laughs> Aynı şeye gelmiyor.
Sazan avlıyorlar.
Sazan mı?
Yani, e, suya sabuna dokunulmayacak e, tarzı eften büften konulardan gündem oluşturuyorlar. Günlerdir, günlerdir magazinde e, bütün internet sitelerinde Merve Boluğur var.
Evet, bakalım.
Konuşturuyor kadın.
Ben sesini de merak ediyorum açıkçası ama güzel bir reklam oldu yani albüm öncesi, klip öncesi. Bilmiyorum, sesini dinlemedim.
Evet.
İyi de bir P R oldu.
Yani şu anda şey olsaydı, e, gece kulüpleri açık konserler olsaydı e, bütün e, şeyler e, avcılar giderdi onun çalıştığı yere.
Herkes merak ediyor şu anda sesini. Kesin sahnedeydi.
Hemen sahneye çıkardı. E, Işın Karaca'yı da işsiz bırakabilir. Işın Karaca, Işın Karaca sesim yapmaya.
Yok canım, onu yapamaz. Gümbür gümbür ses. Yapamaz abi ya. O, o başka bir ses yani.
Türkiye Türkiye'de ya şimdi Türk sesin çok mu önemi var Türkiye'de? Ne sesi olanlar var?
Niye?
Açlıktan nefesleri kokuyor. Namuslu diye her şeye evet demiyorlar diye ekstra vermiyorlar. Yapma, gözünü seveyim.
E sesi, e, fiziği de güzel. Işın Karaca'nın hani fizik için giden varsa, sahnede görüntüsünü izlemek isteyen varsa fiziği de güzel.
Ya insanlar meraktan.
Merak
Şimdi gece kulübü sahibi, e, bir işletmenin sahibi e, yeni patladı Merve Boluğur'a mı daha çok müşteri gelir der. Yıllardır sahnede bütün şarkılarını herkesin bildiği Işın Karaca'ya mı?
ya meraktan Mer- Merve'ye giderler bir süre ama e, sesi güzelse devam eder.
Heh. Heh. Onu diyor.
Yoksa bir süreliğine gider.
Ama ama e, bakarsın e, yani bir karga çıkar sahneye, herkes kaçar.
Ha işte o denemeden de bilinmiyor. Hayırlısı olsun. Ben de merak ediyorum nasıl sesi ve besteleri, açıkçası meraktan mutlaka hepimiz izleyeceğiz.